Lan! Ay! İmdat! O! Ne? Beşer! Kimsin lan sen? Defol git! Lan bana mı topladın bunları? Ah, çok naziksin. Ben de seni böyle kıllı ve sarkık memeli görünce korktum bir an. Yok artık. Sen mi hazırladın lan kahvaltıyı? Ha, aferin lan. Helal olsun. Kıllısın ama akıllısın. Bak ne güzel oldu. Kıllı akıllı. <laughs> Adın ne senin? Ne? Hong. Ha, Hong. İlginç. Soy ismin var mı? Hı? Kong. Hong Kong. Lan King Kong'un nesi oluyorsun sen? Ne? Ha, yaramaz adam diyorsun yani. Bayağı bildiğin Türkçe konuşuyorsun sen. Ha, kabul de etmiyorsun. Anladım. E kahvaltıya geçelim o zaman. Al bakayım bunları. Evet, oldu böyle. Güzel.
Bence en iyisi bu oldu.
Ah!
Şükürler olsun.
Ya ben size elektrik veriyorum ama sizden hiç elektrik alamadım ha, söyleyeyim. Bak geri...
Çevir çevir. Konuşma sığır jölesi gibi.
Bak geri geri çeviririm, negatif elektrik veririm ha.
Hayır değil, çevir, devam et devam et.
Ya bu yaptığınız insan haklarına aykırı biliyorsunuz değil mi kızlar?
Sen insan değilsin ki Kubat'ım. Neye aykırı olacak yani? Sorarım sana ha.
Ama bu yaptığınız hayvan haklarına da aykırı, söyleyeyim yani.
E Kubat'ım sen hayvan da değilsin ki. Sen bir canavarsın Kubat'ım, canavar. Ha dersin ki canavar haklarına aykırı, o da başka bir mesele yani. <laughs>
Ya geldi kardeşim, benim tuvalete gitmem lazım ya.
Yok ya pışık, vallahi kandırıyorsun sen. Yap ulan, yap gitsin oraya. Kızlar bakmayın, bakmayın siz de kablolara gelmesin, dikkat et. Yapıyor musun?
Bir pislik planlıyormuşum gibi durayım da tırsınlar bari.
Şşş, şşş. Çevir çevir, vallahi delik deşik ederim ha oranı buranı yanlarını her yerine.
Tırsmıyorlar da ruh hastaları.
Bakmayın. Şşş. Çevir çevir, hızlı hızlı, devam devam devam, tempo, hadi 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 hadi.
Hı. Doktorla da bir dönem takıldık biz. Olmadı, yürümedi. Yürümedi. Sağlık sektörü farklı. Benim yani algımın dışında. Neyse ondan ayrıldım ben. İki hafta sonra bir çocukla takıldık. Fakirdi. Olmadı. Sakalları falan hoştu ama fakirdi. Derken daha sonra bir pilotla takıldım kendi sektörümden. Bildiğim alan. Kafam basıyor işlere. Fakat pilot çapkın çıktı. Ya.
Velhasılı kelam, aradığımı bulamadım be Honkçum. Hmm. Doğru diyorsun. Her şey kısmet. Şurada ne yazıyorsa o. Hmm. Zorlamanın anlamı yok. İşte zorladım, zorladım. Bana mısın demedi. Bulamadım. Nereye bakayım? Hmm. <laughs> Saçmalama. Sen benim dünya ahiret kardeşim sayılırsın. <laughs> Ay canım benim. Lan keşke biraz yakışıklı olsaydın be. Az. Canım. Biz ayrı dünyaların insanıyız be. Neyse, benim uykum geldi. Burada oksijen, deniz havası falan çarptı beni. Müsaadenle ben yatayım biraz. Olur mu? Lan burası da rahat ha. Kurtarma gemisi gelene kadar sende kalabilir miyim? Keşke biraz yakışıklı olsaydı. Vallahi uyudum ha. Aha yatarken uyudum, yemin ediyorum.
La manyak kobraya bak ya. İnsan arkadaşlarını seçerken biraz dikkat eder ya. Lan, lan yaklaşma kıza. Lan orangutan. Lan. Allah'ım ne yapacağım lan ben?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.